Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FNAF 5 çekiyoruz. Bir dakika. FNAF 5'te bakmışsın. Hey Bon Bon. Şurada var ya, şurada. Şu yanda olan iki havalandırma açılmıyor. Neden acaba? Hiç bilmiyorum. Neyse hadi başlayalım. New game. Yes. Yes, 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 yes.
Welcome to the first day of your exciting new career.
Evet.
Red Hour ads,
İşte. Çok korkuyorum arkadaşlar.
We welcome. I will be your personal guide to help
İşte bak, aşağı bak. Bakma. Bakma.
repair system.
Korkuyorum. Rastgele düğmelere bas.
Intrigue and endless janitorial opportunities.
Bu beş.
Please enter your name as seen above the keypad. This cannot be changed later, so please be careful. It seems that you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you. One moment. Welcome, Eggs Benedict.
Elbise alırım, ne de çikolata alırım. Bir. İki. 2,5. Ver hadi. Ver.
Ben şimdi bunu dövmem.
Vurma.
Güzel mi? Dün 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 dün.
You can now open the elevator using that bright, red, and obvious button.
Hadi kardeşim git direkt yani. Sen ne uğraşıyorsun?
With something part5.
Şöyle hızlıca gideyim.
Success, and even more so the unfortunate closing of Freddy Fazbear's Pizza, it was clear that the
Bir sus kardeşim. Bir sus.
Entertainment. Unlike most entertainment venues, our robotic
Baksana şu yanlarda havalandırma boşluğu var. Onlar kapalı. Onlardan geçemiyorum. Hadi kardeşim.
You are now in the primary control module. It's actually a crawl space between the two front showrooms. Now, let's get started with your daily tasks. Through the window This is the Ballora Gallery, party room, and dance studio.
Ne oldu lan bu?
Encouraging kids Get fit and enjoy pizza. Let's turn on the light and see if Ballora is on stage.
Ya anladık kardeşim hadi.
Press the blue button on the keypad on your left.
Ya hadi. Ben bir şey.
Uh-oh. It looks like Ballora doesn't feel like dancing. Let's give her some motivation. Press the red button now to administer a controlled shock. Maybe that will put the spring back in her step. Let's check the light again.
Ne? Benim orospular geldi.
Excellent. Ballora is feeling like her old self again and will be ready to perform again tomorrow.
Göt korkusu işte. <laughs>
Now view the window to your right. This is the Funtime Auditorium, where Funtime Foxy encourages kids to play and share. Try the light. Let's see what Funtime Foxy is up to. Looks like Funtime Foxy is taking the day off. Let's motivate Funtime Foxy with a controlled shock.
Hadi bırak kardeşim. Göt korkusuyla geldi gene. Ana görmedim lan.
Let's try another controlled shock.
Burada kamera bizi mi izliyor lan? Ya kamera var bizi izliyor. Lan. Heh.
Lan!
Looks like Funtime Foxy is in perfect working order.
Niye yanlarca?
Great job.
Benim dayak zamanım geldi.
In front of you is another vent shaft.
Dayak zamanı.
Crawl through it to reach the Circus Gallery control module.
O senin abin, abin. O senin abin.
Neyse.
O senin abin.
Bak şimdi oyun bitecek ben biliyorum abi.
Neyim oluyormuş?
Motion trigger, Circus Gallery vent.
Ne oluyor lan?
Neyim oluyormuş? Bak vuracağım, neyim oluyor senin?
Abi özür dilerim.
Neyim oluyor?
Abi ben sizi öldürmek istemedim abi.
Left Circus Baby's auditorium.
Bak vuracağım.
Let's check the light and see what Baby is up
Evet şimdi geldik şu şerefsizin yanına. Sen oyun lan yoksa bana.
He? Bak. Ne oluyor senin?
to. Looks like a few of the lights are out.
Neyim oluyor senin? Neyim oluyor?
Göt korkusu. Ana.
Let's encourage Baby.
Göt korkusuyla basamıyorum vallahi arkadaşlar. Pardon uşaklar.
Bu senin neyin oluyor?
Şoklatmak istiyorum. Ben şoklattım.
Neyin oluyor senin? He?
Tekrar şoklat.
Neyin oluyor?
Gene yok.
Let's try another controlled shock.
Abim oluyor, abim. Oğlum, burada istediğin zaman duyabilirsin.
Let's try another controlled shock.
Serbest.
Yine beğeneyim.
Tamam, serbest.
Aldım.
Ha.
Hep böyle yapmamız mı gerekiyor burada?
Great job, Circus Baby.
Burada oradaymış.
We knew we could count on you.
Önce burada oldu.
Circus Baby yok.
Concludes your duties for your first night on the job.
Sen yokken bu vardı.
We don't want you to leave. Otherwise, you might not come back.
Bu arada Circus Sink sirki demek.
Please leave using the vent behind you, and we'll see you again tomorrow.
Rastgele bir şeyler basıyorum.
Sen seviyor musun lan kardeşini? Sen seviyor, kardeşini seviyor musun? Sevmiyor musun?
Sonra.
<laughs> Kardeş o senin kardeş.
Hadi ya çık. Beyler ben giriyorum ya. Bu ne kardeşim?
Sen karşısında görsen seni döverim. Vallahi. Duydun mu?
Bu kadar mıydı lan?
Bundan sonra iyi bir gitmesiniz, tamam mı?
Yok. Ve
Senin
Another day, another dramatic entry in the lives of Vlad and his distressed mistress. Where will they go?
Immortal mı?
What will they do?
Ölümsüz demek.
All of that and more happening now. Clara, I tell you, the baby isn't mine.
Nereden geliyor lan bu Kelasan?
I tell you that it is.
Neyse.
Vampire I've ever loved. And the baby turns his bottles into powdered milk.
That doesn't mean anything.
He sleeps on the ceiling fan.
Upright or upside down.
Doesn't matter. You need to be part of your son's life.
I'm an old man, Clara. I can't be a father.
Well, then at least pay your child support, you deadbeat.
Will Vlad and his distressed mistress find common ground? Tune in next time.
Ne oldu? Kelasan ne gelmedi? Ne oldu kardeşim? Ne oldu birader? Hadi bakayım tekrar başla.
Welcome back for another night of intellectual stimulation, pivotal career choices, and self-reflection on past mistakes. We're
Bu sefer yakalayamadım. Neyse hadi arkadaşlar bay bay görüşürüz.